Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bugün video serimizde canlı kanlı bir öğrenciden bahsedeceğiz. Bir ayda, ya abartmıyorum, ciddi anlamda abartmıyorum, sadece bir ayda Türkiye genel deneme sınavlarında yetmiş dokuz netten doksan nete çıkan bir öğrencinin durumdan bahsedeceğim. Yanlış anlaşılmasın ha, size nispet yapar gibi bu netlerin artışlarından bahsetmiyorum. Ya da açık ve net bir şekilde söylüyorum. Bizden koçluk almanız için bundan bahsetmiyorum. Bunu açık ve net bir şekilde belirtmemin temel nedeni aslında kendi başınıza, tek başınıza bu çalışmalarınızı yapabilmeniz için sizlere bir ipucu olsun diye. Nasıl deneme çözülür? Hangi denemeden bunlar gitmiş? Haftalık planlamalarında ortalama kaç etüt var? T Y T'deki süre problemini nasıl hallettiğiniz gibi birçok sorunun cevabını bu videoda bulasınız diye sizlere bunu açık ve net bir şekilde anlatmaya çalışacağım elimden geldikçe. Lütfen kendine vakit ayır. Sadece bu net aralığında olan öğrenciler değil. Sadece bir ayda hocam on net bana etmez ki, yirmi net otuz net bile arttırmak isteyen öğrenciler lütfen bu videoyu izlesinler. Bu videodaki asıl neden on net arttırmanız, yirmi net arttırmanız değil. Ders çalışmanın deneme aşaması, haftalık planlama aşaması, taktik aşaması, süreyi çözme aşaması neler? Bunlardan bahsedeceğiz. O halde Can, hazırsan başlıyoruz. Çalışma profilinden bahsedeceğimiz öğrencimiz Betül. Betül mezuna kalan bir öğrencimiz. Dershaneye gitmiyor. Dershanenin sadece haftada bir kurumsal denemelerine katılıyor. Ve bunu özellikle biz istedik çünkü dışarıda denemeye girmek evde denemeye girmekten çok daha faydalı. Birinci bakın ipucu burada. Aha da yazın. Evde deneme değil, dışarıda deneme sınavlarına katılmak, hatta kurumsal deneme sınavlarına katılmak. Peki Betül bize geldiği zaman ortalama T Y T netleri ne durumdaydı? Hemen buradan teker teker inceleyelim. Açı Yayınları'nın Türkiye genel deneme sınavlarına katılmıştı. Bu deneme sınavının zorluğu zor seviyeydi. Ve Betül baktığımız zaman Türkçeden otuz iki buçuk net, matematikten yirmi yedi net, sosyalden on nokta beş net, fenden de sekiz net bırakmış. Görmüş olduğunuz gibi burada özellikle hangi ders zayıf, feni zayıf ve matematiği biraz daha, sosyali biraz daha artırması gerekiyor. Tabii ki Betül'ün konu eksiklikleri var. Aynı zamanda süre problemi de var. T Y T matematiği yetiştirememe durumu vardı. Bir aylık bir çalışma yaptık. Yani ortalama dört beş haftalık bir çalışmanın neticesinde aynı zorluk seviyesinde bulunan başka bir Türkiye genel deneme sınavına katıldı. Sonuç Yayınlarının Türkiye genel T Y T deneme sınavıydı bu. Türkçeden yine aynı neti bırakmış otuz iki nokta beş net. Bakın matematiği arttı otuz nokta yetmiş beş net. Sosyali arttı on üç net çünkü süreyi artık yetiştiriyor. Feni arttı sekiz netten on üç nete çıktı. Peki biz burada neyi arttırdık? Evet, fen çalışmasını gerçekleştirdik. Sosyalden ekstra bir çalışma sergilemedik ha, onu söyleyelim. Netleri peki nasıl arttı? Çünkü T Y T'nin süreyi halletti. Süre kısmını nasıl hallettiğimizi videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğiz zaten. E, matematikten artış var mı? Evet, bariz bir artış var. Matematik otuz netin üstüne çıktı. Bunun en büyük faydası da konu ilerlemesidir. Hadi şimdi ders ders hangi kaynaktan, hangi denemelerden ve hangi konularda olduğumuzdan bahsedelim. T Y T matematikten başlayalım. üç dört, beş ve bilgi sarmalından bir kere T Y T matematiğin tüm sorularını bitirdik. Bu şu anlama geliyor. Evet, T Y T matematiğinden konu eksikliğimiz kalmadı. Bunları bitirdik. E peki bu bizim için yeterli oldu mu? Hayır, yeterli olmadı. Bir de üçüncü kaynağı devreye soktuk. Bu üçüncü kaynağımız da üç D yayınlarıydı. Çarpanları ayırma, oran orantı, denklem çözme ve problemler kısmını tekrardan çözmeye başladık. Yaklaşık bir ay kadar bir sürede bu soru bankasını bitirdikten sonra artık A Y T matematiğinden daha çok branş denemesi kasacağız. E peki hocam T Y T matematiği bitirdiniz ya. Üçüncü kaynağa da geçtiniz. E bu esnada da branş denemesi çözmüyor musunuz? Tabii ki çözüyoruz. Haftada bir ya da iki branş denemesi çözüyoruz. Yani üç D'nin soru bankası ve yanında haftada iki defa da T Y T matematiğin branş denemesini çözüyoruz. Bunları iyi not alın. Bunları başka bir yerde bulamazsınız. Gel gelelim A Y T matematikte. A Y T matematikte nasıl bir çalışma sergiliyoruz? Bir bundan da bahsedelim. Karekök soru bankası, üç D soru bankası ve çap fasiküllerinden üçünü aynı anda ilerliyoruz. Ama biraz daha ağırdan aldığımız, biraz daha zaman ayırdığımız fasikülümüz üç D soru fasikülüdür. Bundan da haberiniz olsun. Peki hocam nereye kadar ilerledin? Limit, türev, integral. Bu üç konu kaldı sadece. Diğerlerini hallettik mi? Bu üç kaynaktan tas tamam bitirdik. E peki hocam limit, türev, integral. Sadece bu üç kaynak yeterli olacak mı? Hayır, tabii ki olmayacak. Özellikle limit, türev, integrale geçtiğimiz zaman karekökü çözmeyi bırakacağım. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. üç D'yi, çapı ve bunun yanında apotemi ya da endemik fasiküllerini destekleyici olarak alıp limit, türev, integral çalışacağız. Ya da acil fasiküllerini alıp limit, türev, integral çalışıp bunu da paşa paşa bitireceğiz. Daha önümüzde dört beş aylık bir süreç var zaten. Gel gelelim Türkçe'ye. Bu öğrencimizin Türkçe seviyesi otuz net üstüydü zaten. Açık ve net bir şekilde söyleyelim. Ama buna rağmen üç, dört, beş ve hız ve renk soru bankalarından sorularını bitirdik.
Hocam üçüncü soru bankasına geçecek misiniz?
Hayır, tabii ki geçmeyeceğim. Branş denemesi zaten çözüyorum. Hemen hemen iki günde bir Türkçe branş denemesi çözüyoruz. E bunun yanında e nasıl bir çalışma sergileyeceğiz? Öğrencimiz hani Türkçeden doğru sayısı yüksekti ama o bahsetmiş olduğum bir aylık süreçte neyi aldırdık biliyor musunuz? Hızlı okuma kursunu aldırdık. Online bir şekilde, hatta bizler kurumsal olarak online hızlı okuma kursları veriyoruz. Bunu alan öğrencimiz tam tamına on on iki gün içerisinde okuma seviyesi yüz altmış yüz yetmiş kelimelerden şu anda bin kelimelere çıktı. Türkçeyi normalde elli elli beş dakikalarda bitirirken şu anda otuz beş dakikanın altında çözebiliyor. E peki ya bu öğrencinin bir ayda on neti artmayacak da nereden artacak? Zaten bu öğrencinin net artışındaki en büyük paylardan biri de buydu. Sizden ricam, özellikle T Y T'den süre problemi yaşıyorsan abi hızlı okumayı alman neredeyse zorunlu. Lütfen bunu anla. Bizden almak zorunda değilsin yahu, alma. Bizden de alma. Git rica ediyorum bir yerlerden hızlı okuma kursunu al. T Y T'deki şu süre sorununu hallet. Öğrenci Türkçeyi elli dakikada çözüyor. kırk beş elli dakikada çözüyor. altmış dakikada çözen var. E ondan sonra diyor ki sosyali göremedim. Ya nasıl göreceksin kardeşim? Sen altmış dakikanı sadece Türkçe'ye veriyorsan e peki matematiğe, Geometriye, fene, sosyale kaç dakika vereceksin o halde? En kek dediğin Türkçe'ye bu kadar zaman ayırıyorsan e ne oluyor? Öğrenci yirmi soru görmüyor, yirmi beş soru görmüyor. E bu öğrencinin derece girme şansı var mı? E tabii ki yok. Sizden ricam bu bir zorunluluktur artık. Türkiye'de T Y T'den neredeyse hızlı okuma almak bir zorunluluktur, haberiniz olsun. İhtiyacı olan öğrenciler varsa rica ediyorum bunu başka bir yere çekmeden bu videonun açıklamalar kısmına bunu ekliyorum. Hızlı okumayı talep edebilirsiniz. Gel gelelim geometri kısmına. Hani T Y T matematik bitti dedik ya. Geometri bitti mi? Evet, T Y T kısmı bitti. A Y T kısmında sadece ama sadece katı cisimler alanı kaldı. E peki nereden ilerlediniz? Hangi soru bankalarında? Acil ilacı soru bankası bitti. Bilgi Sarmal soru bankasını da bitirdik. Bu geldiğimiz yerlere kadar mis gibi bitti. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasını en baştan aldık. E peki hocam katı cisimleri şimdi geçmeyecek misiniz? Hayır. Orijinal yayınlarını şu geldiğimiz yere kadar en baştan bir çözeceğiz. Ondan sonra zaten dört beş aylık bir sürecimiz var. Katı cisimler başlarız, bitiririz bunu. Merak etmeyin. Yeter ki o geçmişimizi biraz daha sağlamlaştıralım. T Y T fizik, hız ve renk ve eğitim vadisi soru bankalarından bunları bitirdik. T Y T fiziğe artık branş denemelerinden kasıyoruz. Açıkçası ekstradan bir çalışma şu anda sergilemiyoruz. Ha, eksikliğini gördüğümüz konular olursa tabii ki buna yönelik haftada bir iki etüt açıp o eksikliğimizi gidermeye yönelik çalışmaları da gerçekleştiriyoruz. Peki ya A Y T fizikten? Evet, A Y T fizikten çembersel harekete kadar konuları bitirdik. üç, dört, beş ve bilgi sarmal soru bankalarından ilerliyoruz. Peki hocam üçüncü kaynağı almayı düşünmüyor musunuz? Hani kararsız, onu söyleyeyim. Alabiliriz de almayabiliriz de. Daha çok fizikte, A Y T fizikte konu çalışması yapmak istiyoruz. T Y T kimyadan ise bilgi sarmal ve eğitim vadisi soru bankalarından ilerliyoruz. T Y T fiziği en baştan aldığımız için açıkçası biraz diğerlerine nazaran gerideyiz. Asit ve bazlar konusuna kadar sorularını çözdük ama onu söyleyeyim. Peki Fi Koç T Y T kimyadan üçüncü soru bankası alıp en baştan gelmeyi düşünüyor musun? Hayır, düşünmüyoruz. <laughs> Zaten buna yeterince vakit ayırdık. Yeterince konu çalışması yaptık. Bu yüzden üçüncü kaynağı şu anda düşünmüyoruz. Bunu da branş denemeleri üzerinde ilerleyip süreç içerisinde görmüş olduğumuz eksikliklere yönelik etütlerde yaparız. A Y T kimyada ilerleyişimiz nasıl gidiyor? Orbital ve Aydın yayınlarından ilerliyoruz. Şu anda bu ikisinden ilerlemek bizim için avantajlı. E nereye kadar geldik? Tepkimelerde dengeye kadar geldik. E hocam organik kimyaya geçmediniz mi? Geçmedik. Çünkü bunu en sona saklamayı planlıyorum ve bununla ilgili özellikle organik kimya fasiküllerinden ilerlemeyi planlıyoruz. T Y T biyolojiyi bitirdik. Endemik ve hız ve renk soru bankalarından bitti. İki soru bankasından. Yeter mi? Ya bu öğrencimiz için yeter. Yine buna yönelik branş denemeleri çözüyoruz. Süreç içerisinde görmüş olduğumuz eksikliklere yönelik çalışmaları tabii ki yaparız ama üçüncü kaynağa geçmeyeceğiz. A Y T biyolojisine zaten yeni yeni geçtik. Endemik ve palmeden ilerliyoruz. Sindirim sistemine kadar gelebildik. İlerlemeye devam ediyoruz. Özellikle A Y T biyoloji biraz daha sonra saklamamızın nedeni hani ezber ağırlıklı olduğu için unutmalar çokça gerçekleşmesin. Sınava yakın sıcağı sıcağına özellikle bu konuları zihnimizde tutalım diye. Bunlar ders ders çözdüğümüz sorular ve ilerleyiş şeklimizdi. Şimdi haftalık plandan bahsedelim mi? Haftada kaç etüt çözdüğümüzden mesela. Bu öğrencimizin haftalık planda Günde ortalama on üç etütlük bir çalışma bulunuyor. on üç etüt, evet, bir saat on dakikada ara şeklinde değerlendirirsek iyi bir çalışma süreci mi? Çok iyi bir çalışma süreci. E peki dershaneye gidiyor mu? E gitmiyor. Özel ders alıyor mu? E almıyor. E nereden ilerliyoruz? YouTube'dan ilerliyoruz. Koçluk'ta ilerliyoruz. Peki ya her hafta T Y T deneme sınavı çözüyor muyuz? Kesinlikle çözüyoruz. Kaçıramayız. Kurumsal T Y T deneme sınavına girmek zorunda. Ha yakında A Y T deneme sınavlarına da başlayacağız. Özellikle Türkiye genel deneme sınavları olan TÖDER, ÖZDEBİR, üç D gibi yayınlarının deneme sınavlarını da kaçırmamaya çalışıyoruz. Peki ya bitirdiğimiz derslerden branş denemeleri yapıyor muyuz? Abi kesinlikle yapmak zorundayız. Mesela T Y T matematikten bahsetmiştim zaten. Branş denemesi çözüyoruz. T Y T fen branş denemesi çözüyoruz. Ya size garip bir şey söyleyeyim mi? Sosyalden bile branş denemesi çözmeye başlayacağız. Sosyal bitirmedik, sınava son üç ay kala sosyale bir başlayacağız. Bir aylık bir kamp yapıp bu işi de tamamlayacağız. Elimden geldikçe sizler için açıklayıcı bir video oluşturmaya çalıştım. Bunun için emek sarf ediyoruz. Emek sarf etmeye de devam edeceğiz. O halde Can, sen de buna benzer daha fazla videonun gelmesini istersen bu videoyu beğenerek, abone olmadıysan da abone olarak bu işe başlayabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Bak fi tayfa sınav, stres kalmasın sende hiç kanka, bilgi, eğitim, fi koç.